Laboratuvarı olarak Türk Standartları Enstitüsü'nden almış olduğu bu çalışma yeterlilik izin belgesi sayesinde sonuçlarımız daha kaliteli ve daha güvenilir bir şekilde T S E onayı ile verilmiş bulunmaktadır. Genel itibariyle araştırma merkezimizin sahip olduğu bu çalışma yeterlik izin belgeleri sayesinde Burdur merkezli veya çevre illerdeki mermer sektöründen gelebilecek analiz taleplerine cevap verebilecek son teknolojik cihazlarla donatılmış durumdayız.
Şu anda Burdur Mehmet Akif Üniversitesi Bilimsel ve Teknoloji Uygulama Araştırma Merkezi'nin Türkiye'de müdürümüzün de bahsettiği gibi ilk defa Burdur'un aynı zamanda süt anlamında bölgede belki Türkiye'de önemli merkezlerden biri olması hasebiyle yerinde hizmet anlamında bir analiz laboratuvarı kurması ve bu kurduğu laboratuvarın da gerçekten yapmış olduğu test ve deneylerin güvenilirliği, etkinliği ve verimliliğini Türkiye dünya çapında doğruluğunun kabulü anlamında bir faaliyet olarak başlamış olmaları gerçekten Gıda Tarım Hayvancılık Bakanlığı'ndan hem kuruluş hem çalışma yeterlilik belgeleri almaları, aynı zamanda bunun tek başına yeterli olmadığını düşünerek T S E'den de deney yapabilecek laboratuvarlara uygunluk belgesi, yani bizim teknik tabirle hem T S E N I S O on yedi bin yirmi beşe uygunluğunun belirlemesi anlamında bizim de işbirliği yaparak bu başvuru yapmış olmaları, bizim arkadaşlarımızın, teknik elemanlarımızın yerinde yaptığı incelemelerle bu şartlara, teknik şartlara uygunluğunun belirlenmiş olması anlamında biz gerçekten Burdur Mehmet Akif Ersoy Üniversitesi'ni tebrik ediyoruz.
E, bizi gerçekten bir e, öğretmen mantığıyla bu hale getirdiler. E, gerçekten güzel bir şey ortaya çıksın diye ilk başladığımız günden beri bizi yönlendirdiler. Bu yönlendirmenin sonucunda da e, bu belgeyi aldık. Evet, e, ilkleri yapmak artık Mehmet Akif Ersoy Üniversitesi için bir alışkanlık haline geldi. Birçok şeyde ilki yaptık. E, şöyle bir hedefimiz vardı. Her şey olan, her şeyi yapan değil, uğraştığı işte en iyi olan üniversite olacağız demiştik. Bunu fakültelerimizde de gösterdik. Alanlarımızda da göstereceğiz. Tabii ki T S E ile böyle bir anlaşma yapmak, böyle bir belgeye sahip olmak, her şeyden ötesi çok samimiyetimle söylüyorum. Buraya her gelişimde Merkez Müdürlüğümüzün önünde T S E bayrağının dalgalanmasını görmek bize gurur veriyor. Yapmış olduğumuz analizlerde T S E'nin mühürünü kullanmak bize <coughs> gurur veriyor. Bu gururu bize yaşatan herkese teşekkür ediyoruz. Tabii ki üniversitelerin amaçlarından En başta gelen amacı bilimsel çalışmalar yapmaktır. Fakat bu bilimsel çalışmaları yöreyle bütünleştirmek, yörenin ihtiyaçlarına göre yapmak ise çok daha güzeldir. Yöremiz hayvancılık ve süt ürünleri konusunda gerçekten Türkiye'de ön plana çıkmış bir ilimiz. Bu yüzden de biz dedik ki biz bu konuda iyi olalım. Laboratuvar birçok şey yapabiliyor fakat gıda ve özellikle süt ve süt ürünlerinde ön plana çıkalım dedik ki onun neticesinde de bugünlere geldik.
Hocam.